Anne. Bakın.
Aile üyeleri hariç herkes dışarı çıksın. Dışarı. Üçe kadar sayacağım. Bir,
Anne. Bu, bu adam kim?
iki,
Bakın, beni dinler misiniz? Bu evde şu an bir erkek yok.
dışarı.
Hadi. İçeri girin. Size diyorum.
Anne, bu adam... Anne...
Duymadınız. İçeri dedim.
Efendim, siz kimsiniz? Bu eve zorla girmeye ne hakkınız var?
Rudra, Dilşer'in oğlu olur. Bunca yıl sonra ailesiyle bir araya geliyor. En azından kapıdan edebinle girseydin keşke.
Benim bir ailem yok.
Hayır, hayır.
İçeri.
Ah, anne, hadi. Anne içeri girmeliyiz. Hadi anne.
Şaşırmadın öyle mi? Seni nasıl tanıdım merak etmiyor musun? Ben sadece amcanın eşi değilim. Annenin de ablasıyım ve onun gözlerini tanırım. Sen de gözlerini resmen ondan almışsın. Bakışlarından tanıdım. O donuk bakışlarından.
Efendim,
Hmm. Öğrenebildin mi? Bombayı araca kim yerleştirmiş?
bulamadık.
Belki damadın ailesinde intikam isteyen biri. Ama tam bir bilgi elde etmek mümkün değil.
Peki o kızın araçla öldüğü kesinleşti mi?
Tabii efendim. Hastaneden otopsi raporunu bile aldım. Ölüm nedeni orada net olarak yazıyor.
Anlaşıldı. Dinle. Manju sana bu konuda bir şey sorarsa eğer ona aynen şunu söyle. Nandini'yi bulmak için bütün imkanlarını seferber etmişti. Tamam mı? Neden öyle bakıyorsun? Evet, biliyorum. Bir kez sınırı geçtikten sonra o kızlara ne oluyor bunu bilen yok. Ama zaten bilmememiz gerekiyor. Bu konuda bir şey bilmememiz en doğrusu. Eşimin olan bitenden bugüne kadar haberi olmadı. Bundan sonra da kesinlikle olmamalı. Tamam mı?
Emredersiniz.
Anne, babamın hep bahsettiği şu akrabanız bu adam mıydı yoksa?
Sus! O bizim akrabamız. Ona akraba muamelesi yaparsan elimden çekeceğim var ona göre.
Su.
Rudra. Oğlum buraya mı geldin? Daha bu sabah biz de teyzenle. Bunlar ne böyle?
Çavuş Danver Ranavat. Beni çok dikkatli dinle ve iyi anla. İpin bu tarafı bundan sonra amirin Rudra Pratap Ranavat, yani benim bölgem. Diğer tarafı da sana ve ailene ait olacak. Sen ya da ailenden biri eğer yanlışlıkla bile bu sınırı geçer ve bölgeme girerse sonuçlarına katlanmak zorunda kalırsın.
Oğlum, oğlum seni bu kadar delirten ne oldu? Rudra oğlum!
Yeter! O bu ailenin bir üyesi değil. O bir serseri, bir haydut. Baktı ki evde yalnız iki kadın var, evi rahat işgal edebilirim dedi. Benim iki oğlum da akşam dönsün. İşte o zaman bakalım aynı cesareti onlara karşı da gösterebiliyor mu?
Rudra. Bu kadarı fazla.
Kaju ve badem. Ye bunları. Tatlı turşu. Dışarıdaki kadın bunlardan hazırlamış olsaydı kesin çok acı olurdu. E, yanlış oldu. Yanlış kavanoz. Susadıysan su da var, içersin.
Ben... Burası neresi?
Sana hiç kimsenin ulaşamayacağı bir yer. Sen de buradan bir yere gidemezsin. Bütün gece dışarıda olacağım. Çıkınca kapıyı dışarıdan kilitleyeceğim. Bağırıp boğazını yorma. Yardım istemeye kalkma, kimseye yardımına gelmez. Çünkü sesini hiç kimse duyamaz. Bu arada korkman için bir sebep yok. Güvendesin.
Rudra. Adın... Adın buydu değil mi?
Evet, neden?
Şey bu... Kutsal isimlerden biri çünkü. Rudra.
Biliyorum.
Yok edici.
Yok edici demek. Kötülük.
Ne demek istiyorsan açık konuş.
Derler ki her insanın içinde büyük bir şeytan, aynı zamanda da iyi bir melek varmış. Senin içindeki iyiye sesleniyorum. Allah aşkına bana biraz merhamet göster.
Sana yemek ve su getirdim ve hala hayattasın. Al sana iyilik.
Sen herkesin özgürlüğü için savaşan biriyim demiştin. Öyleyse bak bana, ben özgür müyüm? Beni suçsuz yere esir tutuyorsun. Demiştin ki sırf hainleri öldürürmüşsün. Ama hep benim sevdiğim, sevdiğim insanları öldürdünüz.
Bu bizim suçumuz değil. Senin halkın ülkemize ihanet ediyor. Amacımız onları öldürmek değil, cezalandırmak. Ama şu da bir gerçek. İhanetin tek bir cezası vardır, o da ölümdür.
Sen, sen beni de mi öldürmek istiyorsun? Beni, beni sırf Raja Thakur'u incitmek için elinde tuttun. Ona ve halkıma zarar vermene yardım etmem için.
Evet. Niyetim sadece incitmek değil, ülkemizin düşmanlarını tek tek yok etmek. Bu sen olursun, halkın ya da Raja Thakur olur, hiç fark etmez.
Sınırın diğer tarafından biriyle evlendiğinde ülkene ihanet etmezsin.
Düğün bahanesiyle silah kaçırmak ülkeye ihanettir, anladın mı?
Hangi silahtan bahsediyorsun sen? Ben bu konuda hiçbir şey bilmiyorum. Sana da asla güvenmiyorum. Yalan söylüyorsun.
Yalancı olan ben değilim. Sensin, o düğün alayına katıldın. Geçen akşam köyüne silahlarla dönmeyecek miydin? Seni mutlaka bir şekilde konuşturacağım. Ben o gün masum insanları öldürmedim. Teröristleri öldürdüm. Ülkeme ihanet edenleri.
Bu nedir peki? Söyle. Hep avucunda tutuyorsun değil mi? Kaybetsen de illa arar bulursun. Neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Söylesene neyi? Masum olduğunu mu? Bunu mu kanıtlayacaksın ha? Bir şey bilmediğini mi yoksa?
Yeter. Yeter lütfen.
Bunu başlatan sensin, ben değilim.
Hayatımın kontrolünü ele geçirsen de ölümüm asla senin elinden olmayacak. Çünkü senin böyle bir hakkın yok.
Bundan daha birkaç saat önce o sahte patlamayı sakın unutma, olur mu? Tıpkı hayatın gibi ölümün de benim elimde. Her neyse. Bu odada birçok şey bulacaksın. Canına kıymak istersen yararlanabileceğin pek çok alet var burada. Ama unutma. Öyle bir şey yaparsan senin cesedini toprağa gömmeden önce bütün bir puru içindekilerle yakar kül ederim, haberin olsun. Teyzeni, kraliyet sarayını, Raja Thakur'u, eşini, hepsini yakıp kül ederim, tamam mı? İnançlı birisin, öyle değil mi? Ha? Şuna bak, şuraya bak. Buna alın yazısı derler. Herkesin bir kaderi vardır. Benim yazımda aynı adımdaki gibi yok etmek. Tepem atarsa hepinizin hayatını mahvedecek gücüm var.
दिल की धड़कन सुनी।